Evet, tahinli bisküvili sevgili izleyenler, muhallebimiz içinde neler kullandık, hangi malzememize? 1 litre kadar süt kullanıyoruz, 1 su bardağı kadar tahin kullanıyoruz, 1 paket petibör bisküvimiz var. Ondan sonra 3 yemek kaşığı kadar tereyağımız var, 3 yemek kaşığı kadar un kullanıyoruz, 1 su bardağı kadar toz şekerimiz, 2 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizimiz var. 1 litre süt, 1 su bardağı kadar tahin, 1 paket petibör bisküvimiz var. Ondan sonra 3 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 3 yemek kaşığı kadar un kullanıyoruz. 1 su bardağı kadar toz şekerimiz var, 2 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizimiz var. Öncelikle tenceremize tereyağımızı ilave edelim. Ondan sonra unumuzu kavuruyoruz. Unumuz kavrulduktan sonra tahini içine ilave ediyoruz. Onunla biraz kavuruyoruz. Kavurduktan sonra sütümüzü azar azar içine ilave ediyoruz ve sütümüzü hepsini verdikten sonra yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Ondan sonra şekerimizi içine ilave ediyoruz. Şekerle beraber iyice bir koyulaşacak. Koyulaştıktan sonra bisküvilerimizi tabağımızın altına kırdıktan sonra üzerine tahinli muhallebimizi ilave edeceğiz. Ve onu ilave ettikten sonra Hindistan cevizi veyahut da toz fıstık cevizle beraber süsleyebilirsiniz. Hangisi istiyorsanız. Süsledikten sonra afiyet yiyeceğiniz çok güzel lezzetli bir tatlı olmuş olacak inşallah. Pilavımızda hemen neler yaptık onu